Herkese selamlar, ben F beş. Ee, yanımda Semkan var. Bir merhaba de Semkan.
Merhabalar.
Ee, bugün D C Universe Online ile ilgili birkaç duyurumuz olacak. Ayrıca bir giriş videosu yapacağız. Ee, S H V G daha sonra katılacak bize. Yani bu videodan sonraki videoda inşallah. Ee, D C Universe Online serisi yapacağız. Ne kadar bölüm sürer emin değiliz. Ee, fakat bundan böyle kanalda çokça göreceksiniz D C Universe Online'ı. P V P serverında oynayacağız. Avrupa serverlarında. Hemen seçelim P V P'yi. Açılsın bakalım.
Triumph has the final campaign in my long war against super, while his power
Evet, sinematik geldi.
Oynatalım Uğur'cum sinematiği.
Spoiler olmasın diye kapadım sinematiği ben.
I am not too late. I will not be here to see this new future.
<laughs>
My work is
Bunu da geçiyorum. Dünya saldırı altında anlayacağınız.
Select gender and body type.
Şimdi karakter yaratma olayını gösterelim istedik. Hem bir giriş olur hem üstüne konuşuruz oyunun biraz.
Evet.
Sen ne olacaksın? Female mi olacaksın, male mi olacaksın?
Ben tabii ki de e, manly karakterimin bir yansıması olarak erkek olacağım.
<laughs> Taş fırın male'i olacaksın.
Taş fırın mail, evet.
O zaman male diyelim, ben de male olacağım.
Sen de mi mail olacaksın?
Evet. Brute Large tam bir death metal solistine benziyor.
Bakayım. <laughs>
Headbang'den boynu kalınlaşmış artık. Ben hep böyle şey, e,
Ben orta siklet olacağım baba ya.
en iyisi, en iyisi.
Bak en altta Spark diye bir seçenek var. Böyle koca kafa falan.
O direkt çocuk gibi. Spark Medium'un kafası niye büyük öyle? Hmm, Striker Medium, Striker Large. Burada anladığınız gibi e, vücut tiplerini seçiyoruz. Ben hep
Ben Striker medium ya benim. Hava.
ben de hep lean karakter seçtiğim için böyle e, bakalım. Striker Medium. <clears throat> Şimdi Select Template kısmında e, bir pattern seçebiliyorsunuz karakterinize.
Select Exobyte Configure or implant.
Daha doğrusu bir e, zaten hali hazırda var olan bir D C karakterinden aktarabiliyorsunuz bir takım özellikleri. Gösterelim. Inspired by mesela Superman dediğimiz zaman veya şu an Batman'i yüklüyor sanırım. Ha yok, yüklemiyormuş. Superman dediğimiz zaman gördüğünüz gibi Superman'in görüntüsüne benzeyen e, bir karakter oluşturuyor size. Veya Batman derseniz işte e, Dark Knight'a benzeyen bir karakter. Catwoman'da erkek nasıl olacak merak ediyorum. Güzel oldu. <laughs> Lex Luthor'du. Evet.
Wonder Woman da var aşağıda.
Ha, <laughs> onu çok merak ettim, dur.
Bane. Hell yeah.
Wonder Woman güzel oldu aslında ya. Bunları güzel ayarlamışlar.
Green Arrow.
mister Wayne. Beast Boy. mister Freeze. Green Arrow.
Mister Bombastic.
Ben tabi buna girişmeyeceğim. Siz daha fazla e, customization seçeneklerini görün diye. Yani kişiselleştirme seçeneklerini bekliyorum. Custom'a geliyorum.
Aynen.
Hero mu villain mı? Hmm.
Baba çılgın çocuk olacağım ben. Villain olacağım.
Ben de hero olacağım da bu hero villain olayı acaba bizim partiye giriş mekaniğimizi değiştiriyor mu?
Ben de onu bilmiyorum çok.
Ha, evet. Bak diyor ki choice of villain and hero morality determine, determines your allies and enemies in the world. Yani oyundaki düşmanlarını ve dostlarını belirliyormuş.
Hmm.
Burada yapacağın seçim.
Bence bizim herkes villain olmak ister ya.
Ah be, beni de kötü kötü yola saptırdınız.
Yani Seha, Ege villain olmak isterler yani bence.
Evet. Ben de tam tam ben, benim idolüm Superman'dir de.
Yani abi.
Hep Superman gibi uçmak istedim. <laughs>
<laughs>
O zaman mecbur villain.
Select a personality to determine social behavior.
Serious. Evet.
Serious mısın sen?
Ciddi mi olsam, güçlü mü olsam?
Bak flörtünün tipe bakar mısın? Böyle bir hareket yapıyor böyle. Got the move bitch.
<laughs>
<laughs>
Hey, how you doing? Comical. Comical adı üstünde e, klişe süper kahraman motiflerinden yola çıkıyor. Öyle bir animasyon yapmışlar zaten. Flirty'yi gördünüz. E, flörtsel bir karaktere dönüşüyor karakteriniz. Her gelene gidene yazan bir karakter oluyor. Primal, Primal, Primal. Serious, ciddi.
Ben comical oldum.
Primal'da ilkel işte. Powerful. Hiçbir değişiklik yok. Hmm. Benimki serious olsun ya. Ciddi adamız mesela. Ha, şimdi e, mentor olayına gelelim. <clears throat> Mentor seçtiğiniz zaman size verilen e, görevler, yani genel olarak oyun algınız o mentorun karakterine bürünüyor. Yani e, nasıl anlatsam bilemiyorum. Daha çok oynarken daha iyi anlayabileceğiniz bir şey. Joker mı, Lex Luthor mu? Lex Luthor daha mantıklı çünkü Gotham'ı hiç sevmem. Sen ne düşünüyorsun bilmiyorum Semkan.
Ben Gotham'ı severim ya. Lex, ben şeyi seçtim.
Joker mı?
Joker'ı.
Ben de Lex Luthor olayım. Şimdi evet, asıl önemli kısım güçler. Çeşit çeşit güçler var gördüğünüz gibi. Hmm. Bazılarını seçemiyoruz anladığım kadarıyla.
Yok, seçebiliyorsun ya, aşağı doğru git. Hepsini seçebiliyorsun.
Hadi ya.
Aha.
Ne?
O yani hepsini dediğim hani herhalde bundan sonra bir seçenek daha verecek. Hani böyle ikinci power falan gibisinden böyle bir şey.
Yok, tıkla o grilere mesela, sen de göreceksin.
E tıkladım mesela.
Fire, Gadgets, Ice. Ee, buzu çok sevmem. Üşürüz ederiz. Işık. Mental takılabiliriz. Doğayı kullanabiliriz. Büyücü olabiliriz. Hmm. Hangisi?
Ya ben
Sen ne seçeceksin ya?
Gadget baba ya, Gadget benim.
Inspector Gadget.
Ben ben öyle şey supernatural bir adam olmak istemiyorum yani.
Benim de ateş çok çekiyor da. Ateş hocam. Her oyunda en güçlü şey ateştir ya.
<laughs>
Direkt kafadan yani. O yüzden fire gideceğim ben. <clears throat> Ha bir de e, bu demin seçtiklerimiz e, gruptaki rolünü de belirliyormuş. Yani mesela nature kullanıyorsun diyelim. O muhtemelen daha support klasına yakın bir...
Ha, healer gibisin falan.
Ha, gadget daha çok şeydir muhtemelen. Assassin falan.
Anladım. E, İyi o zaman.
Ve evet, hareket asıl kısım.
Sen uçacaksın haliyle.
Yani uçsam mı, uçmasam mı? Uçsam mı?
Ya ben daha demin dediğim gibi hani daha böyle e,
Güçsüz, süper gücü olmayan, doğal.
ha ya evet, doğal doğal bir insan <laughs> yani şey olmak istiyorum. Kahraman.
O yüzden acrobatics iyidir.
Acrobatics diyorsun. Ben flight olayım o zaman ya. P V P'de bayağı işe yarar muhtemelen. Havada dursun, vuramazlar. <laughs> Düz mantık. Ve silah. Hmm.
İşte bu bayağı bir şeyler var yani.
Evet. Two-handed. Vücuduma hiç yakışmadı. Geçiyoruz. Sopa. Değnek. Olabilir. Otomatik tüfek. Ne? Balta. Oğlum işte martial arts var ya. Onu çok seviyordum önceden oynarken oyunu.
Bow bana çok güzel geldi de.
Bakalım hemen tekrar.
Ok mu alsam?
Brawling seçebilirsin veya bak şeye bak, martial arts'a bak. Senin karakterine daha uygun.
Ya ben ne bileyim. Dual pistol da olabilir ya.
Hmm. Hand Blast. Ben bunu seçmiştim önceden.
Ya böyle Max Payne gibi bir şey olacak. <laughs>
Dual pistol seç o zaman.
Ha. Ha, dual pistol.
Brawling. Ben de ne seçsem ya? Martial arts mı seçsem? Yok lan, ben de hep şu staff'a özenmişimdir.
Hmm, tamam.
Takata takata takata. Staff. Ve şimdi asıl e, detaylandırma kısmına geldik.
Evet.
<clears throat> Burada görüyoruz şu an şu an, e, şu ana kadar neler yaptığımızı. İşte mentor olarak Lex Luthor'u seçmişim. Power Fire, Weapon Staff, Movement Flight ve kostüme tıklıyoruz. Body. Skin. Leopar mı olsam?
Skin'i mi şey yaptın ha?
Ha.
<laughs> Leopar.
Evet, Leopar'ı seçtiğimde biraz şey gözüktü de komik gözüktü.
Oo.
Lion. Ee, şunu şöyle döndürelim de daha doğru gözüktü böyle. Diğer türlü biraz sıkıntı. Ee, Tiger. Aa, ben bayağı seçiyormuşum lan.
Evet.
Body. Skin. Kurt yok. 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 What does the fox say? Undead'ler var. Ee, krom kaplatabiliyoruz vücudumuzu.
Ben dövmeli yaptım kardeş.
Oğlum aslında glowing de iyiymiş ya. Barbar.
Hmm. Mumya, kertenkele, e, çiçek çocuk, cyborg, şeytani, robot, dövmeli. Hmm. Kızgın. <laughs> Kızgın diye.
<laughs>
Cheerful. Bilge. Gençlik dalı. Hmm. Abi şimdi burada cheerful seçersem adamı ciddi seçtik. Biraz komik olacak. Aa, süper olur aslında ha.
Aynen.
Kişiliği, karakteri bölünmüş böyle.
<laughs> Ben şu an saçlara falan bakıyorum da.
Saçlar. Evet. Kel mi olsam? Pomp. Rockford. Nedense adamın genç ama yaşlı gözüküyor.
Değil mi? Biraz öyle bir durum var. Ellsworth.
Karizmatik bir kötü olmak lazım ya. Karizmatik kötüler. Belki klan kurarsak adı da karizmatik kötüler olur.
<laughs>
Gerçek kötüler. Abi şey <laughs> Happy Painter var. <laughs> Tıkla bak.
Nerede ya?
Saçlarda.
E, yukarıda falan herhalde. Ben indim bayağı aşağı.
Happy Painter, bak bakalım kim oluyorsun direkt.
Kim oluyorsun?
Bob Ross.
<laughs>
<laughs>
Oo, bu ne ya?
Castillo. Jules. The Natural. Haydi. Hmm. Abi Junior çok korkunç oldu. Hmm. Desperado.
Oha, Walter White yapabiliyorsun direkt.
Aa.
Hı. Ha.
Oğlum bayağı seçenek var yalnız. <laughs> İnim bitmiyor.
Ya daha çok şey saç ve sakalın kombinasyonları şeklinde gidiyor.
Hı hı.
Niye ikisini ayrı ayrı seçenek yapmamışlar? Onu merak ettim.
Evet. Chopper, Midvale, South Bank, Nottingham, Imperialist, Kaptan, Baker Line, Ellsworth.
Daha kolay olurdu mesela öyle olsa.
Hmm. Aa, tam George Michael oldum şu an. Bu saçı seçeceğim sana.
Ben dreadlocks yaptım.
Hmm. Officer, Holiday. <laughs> Tamam. Şimdi next diyelim. Renkleri bu arada dur ya. Abi daha şey varmış ya. Gear varmış.
Nasıl?
Daha gear varmış. Döşeyeceğiz adamı.
Tabii tabii aynen aynen.
Head. Şimdi uzaylı tehdidi. Bisikletçi. Ama bisikletçi çok iyi oldu, direkt seç. Dur lan bakayım biraz daha. Biohunter. <clears throat> Bunda daha da çok seçenek var. Ee, <laughs> hepsini gösteremeyeceğim muhtemelen.
Baya çok seçenek var ya karakter yaratma olayında.
Cyclops. Ölümün kafası. <laughs> Top Hat var. Hmm. Daha çok ismi ilginçlere bakalım. Hood mesela. Ama bana bisikletçi kaskı çok yakıştı o yüzden.
Ha. <laughs> Ya ben galiba Hood olayını yapacağım ya. Çünkü böyle ok falan yok, ok atmıyorum, şey atıyorum. Silah falan ne bileyim.
Hmm. Benim adamı yolda görsen akli dengesinden şüphe edersin. Tam öyle bir tip oldu. We cross, we devil. Hmm. Kanatlar ve evet, ne seçeceğimiz belli oldu. Biker.
Benimki biraz şeye benzedi ya Emrecan. Ee, ne o? Ee, Deadpool.
Ha. Bu arada face'e bir şey seçince başlık gidiyor eğer başlığın şeyse. O sıkıntı ya. Onu hiçbir oyunda çözemediler. <clears throat> Ya mesela şunu seçtim. Aa, gitmiyormuş lan. Oha.
Bu arada bu amblemlerin renklerini değiştirebiliyor muyuz ya?
Daha gelmedim oraya. Sen face'e baktın mı?
Face mi?
Ha.
Face. Ha ben head'i yapmadım ya. Aa.
Head ve face var.
Tamam ben tamam ben face face'i yaptım da head'i yapmadım galiba.
Sonra şey geliyor, amblem geliyor.
Ya da tam tersi mi? Ha evet evet ben head'i yaptım, face'i yapmadım.
Ha. Monocle var mesela. <laughs> Monocle seçeceğim muhtemelen.
Bu business falan. Onu atlamışım bak.
Valiant. Hmm. Nerede? H, J, K, L, M. Monocle. Amblem. Bakalım. Hmm, roket olabilir. Kalkan var. Yıldız kayıyor. Şuriken. Hmm.
Amblem.
Kar tanesi seçeceğim.
<laughs> Kar tanesi.
<laughs> Bir kar tanesi.
Kaptan kar tanesi.
Ay. Tamam.
Benimkinde S olsun.
Chest'e bakalım şimdi. Yarat yarat bitmiyor. Gördüğünüz gibi.
S. Chest.
Battle Mage. Biker. Business. Çok casual bir şey yapacağım ya. T-shirt var mı? Hı, t-shirt. Hmm.
Direkt tişört mü yaptın?
Evet. Ben çok seviyorum bu tür oyunlarda öyle casual kıyafet yapmayı.
Tank top falan.
<laughs> Bag. Sırt çantamız olsun bir tane. Çünkü hastalıklının önde gideniyiz.
<laughs> Sırt çantası.
Bakalım başka. Oy, pelerin hocam. Bir süper kahraman oyununun olmazsa olmazı.
Aynen.
Ve arkamda şey mi taşısam? Bu ok, ok taşıma şeyi var ya. Adını unuttum şimdi. Okları içine koyuyorsun.
Ha.
Ama ok atmıyor karakterim. Çok ilginç olabilir.
Yani. Öyle bir durum var.
<laughs> Aa, kanat da var. Vay vay vay.
Kanat. Meh.
Değil mi?
Evet. Tattered e, pelerin güzel. Onu seçmiştim önceki karakterimde. Ama bunu da seçmeyeceğim. Bunu tam bir manyak yapacağım. Backpack.
Tam bir çılgın.
Evet.
Ben Tetris pelerin yapacağım.
Elleri. Bandit.
Ya da split mi yapsam ya?
Hmm.
Ya da olmasın ya bir şey. Sonuçta uçmuyoruz, kaçmıyoruz kardeş.
Eldiven bakıyorum da şimdi bulaşık eldiveni olsa güzel olur.
<laughs> Deri eldiven giyeceğim, yok mu?
Formal var işte. Ondaki sanırım deri eldiven.
Yes.
Şeyde bulaşık eldiveni. Ee, slime Sli- Slimline Fiend.
Ha, değil mi?
Fine.
Evet. <laughs> Bulaşık eldiven.
O zaman eldiven konusu bizde de formal mı olsa ya? Formal olsun. <clears throat> Bilekler. Aman yok ne bileği, bel.
Güzel.
<laughs> Wrist ile karıştırdık. Street yo. Yo mister White yo. Hmm.
Kemersiz de hiç olmuyor ya bir bak. <laughs>
Evet. Ölümün eli. Yok, ölümün kafasıymış.
Ay, bak kemerden de hiç anlamam.
<laughs> Abi zaten moda şovunu hazırlamıyoruz adamı. Ben normal clasped denen standart kemeri.
O ben simple utility yaptım ya.
Ha. Sana o lazım ama. O kadar gadget'ı nereye koyacaksın?
Yani.
Ve bacaklar. <clears throat>
Oo, paramiliteri iyi oldu ama hadi bakalım.
Hmm. Boxer var. Boxer giyebilirim. Çünkü tam bir manyak bir karakterim olacak. Contemporary geç.
Aha don var. Direkt.
<laughs> Oğlum hepimiz de donlu dolaşmayak.
<laughs> Şey direkt falan. Slip.
Tamam ben buldum ya. Paramilitary.
Ben de ee, don.
<laughs>
Ve ayak. Ayağı da çok alakasız bir şey giyelim çünkü adamım tam bir manyak. <laughs> Kösele ayakkabı. <laughs> Kösele ayakkabı giyeceğim. Tam bir serseri. Çorap bile giymiyor içine. <clears throat>
Ya şöyle biraz şu, şu an bir zoom out yapmak istiyorum ama.
Yapıp ne yapacağım boşver ya.
Şöyle oldu mu? Olmadı.
Evet, ne alacağımız belli oldu. Business. Şimdi bunu da hallettik. Gear'ı. Şimdi color olayını halledelim. Renkler.
Ha, color olayı da mı var? Ha, güzel o zaman.
Evet. Gear.
Hı, tamam. Next.
Palet.
Colors. Ha, güzel.
Tam bir serseri olduğum için böyle serseri gibi giyineceğim. E, renkleri daha doğrusu serseri gibi seçeceğim.
Siyah yok mu ya?
Var var şey, e, brightness'tan veya şeyden nerede?
Ha, siyah oldu tamam.
Hmm. Kırmızı çantalı çocuk olarak tanıyacak beni herkes. Hmm, tamam.
Karakan geri geldi buraya.
Deri rengimiz bakalım ne olsun.
Of çok cool oldum.
Turuncu mu olsam sence?
Evet, tamam. Vücut rengimizi de hallettik. Saç rengimiz çok gözükmeyecek ama arada gözükür belki. O yüzden onu da siyah yapalım. Şu an adeta ayakkabı boyasıyla saçını boyayan bir süper kahramanım var.
<laughs>
<clears throat> Gözler kalbin aynasıdır derler. Bizim gözler ne olsun? Mor olsun.
Of, ben deri rengimi çok berbat bir şey yaptım. Şimdi geriye de çeviremiyorum.
<laughs> Olsun ya, orada ayarla ayarla bul. Ve makyaj. Evet. Bu nedir? Anlayamadım.
Hı, saç rengim güzel.
Renkleri de hallettik. Tam bir sapı, sapığa benziyor şu an karakterim. Next deyip karakter adını koyup videoyu burada sonlandıracağız. Bir sonraki videoda oyunun içinden bildireceğiz size. En önemli kısım aslında tüm o e, kişiselleştirmeden sonra en önemli kısım nick seçimi. Nick ne olsa. Hmm. Daha yeni twentieth Century Boys isimli mangayı okudum. O yüzden bir şansımı deneyeyim. Kenji koyayım. Kesin vardır.
İmkanı yok olmamasının.
Kenji olmaz mı? O zaman nickimi koyayım. Nick'im vardı ama. Yo, yoktu lan. Koyayım, finish. Yes. Evet gençler. Şimdi bizi bir tutorial bölümü karşılayacak. Video yine göstermiyorum spoiler olmasın diye. Şu an bekliyoruz açılmasını. Harley Quinn çıktı. Çok güzel bir hanımefendidir kendisi. Şu an tutorial ekranı açıldı. Bu ekranı göstermeyeceğim size. Videoyu burada sonlandıracağım. Ee, dediğimiz gibi seriye başlıyoruz artık. D C Universe Online serisine. Hoşça kalın Semkan.
Görüşmek üzere gençler.
Bay bay.